Selamlar kankalarım, nasılsınız? İyi misiniz? Ee, bunların hepsini bana yorumlarda belirtiyorsunuz. Hepsini tek tek okuyorum. Ee, şimdi beraber dokuzuncu sınıf veri, <laughs> veri sorusu çözeceğiz. O zaman hemen geçelim. Evet kankalarım, hemen sorumuzu okumakla başlıyorum. Buna göre bu kümeste bulunan tavuk ve ördeklerin sayısı seksen sekiz olduğuna göre kazların sayısının bize kaç olduğunu söylüyor. Ve yukarıda bize bir tane daire grafiği vermiş. Bu daire grafiğinin ismi de kümes hayvanlarının çeşitlerine göre dağılımı e, imiş. Şimdi e, bana kazların sayısını soruyor fakat burada bir veri vermiş. Ne demiş? Tavuk ve ördeklerin sayısı seksen sekiz. Şimdi benim kazların sayısını bulmam için tavuk ve ördeklerin e, ilk derecelerine bakmam gerekiyor. Tavuğun derecesi verilmediği için hemen ben ne yapıyorum? Tavuğun derecesini bulmakla başlıyorum işe. Şimdi <laughs> şurada doksan derece işareti var. Bu nedenle şuraya hemen doksan yazdım. Kazın e, derecesine bakıyorum elli. Ördeğin derecesine bakıyorum yetmiş. Topluyorum hemen. Ne ediyor? iki yüz on ediyor. Sonrasında dairenin neydi? E, <laughs> derecesi neydi? üç yüz altmıştı. üç yüz altmışa hemen baktım. E, iki yüz ondan çıkarttım. Kaç kaldı? yüz elli kaldı. yüz elli derece neyin? Tavuğun derecesi. Hemen buraya yazdım. Hemen kafamız karışmasın diye. Şimdi üçüncü seçenek olarak, üçüncü şık olarak <laughs> ne yapıyorum? E, yüz elli ile yetmişi topluyorum. Neden? Çünkü bana ne demiş? Tavuk ve ördeklerin sayısının seksen sekiz olduğunu vermiş. Bu ikisinin e, derecesini topluyorum. O şekilde orantı kuracağım. yüz elli ile yetmişi topladığım anda bana ne verecek? iki yüz yirmiyi verecek. Şimdi orantıya geçtiğim anda iki yüz yirmi ile seksen sekiz. O zaman ne diyor bize? elli derecede kaç tane sayı vardır? Hemen şurada sıfırları götürdüm. Ee, seksen sekiz ile beşi çarptım. dört yüz kırk. dört yüz kırkı da yirmi ikiye böldüm. Şuradan yirmi iki, şuradan da sıfır geldi, yirmi. Cevabımız bu nedenle Adana seçeneğidir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.